Ne kadar çok çizgi romanım, ne kadar çok oyunlarım, ne kadar çok film ve dizilerim var. Keşke, keşke bunları paylaşacak birileri olsaydı. Ah, burada mıydınız? Sizi görmedim. Ama abone olmadığınızı görüyorum. Saçma salak girişten sonra e, bu videoda size biraz AltDünya tarihçesini anlatmak amacındayım. E, AltDünya nasıl başladı? Bugüne kadar ne aşamalardan geçti? Ve şu anda neredeyiz? Bunları e, sizlerle paylaşmak istiyorum. AltDünya nokta com'la başlayalım. AltDünya nokta com iki bin on altı yılında e, artık Geekyapar'da yazı yazmak istemediğim bir dönemde iş yerindeki iki arkadaşın verdiği gazla bu işten çok para kazanırız, sende bu yetenek varken önümüzde kimse duramaz e, mantalitesiyle başlayan, e, hatta o arkadaşların da o gazla bir iki yazı yazdığı, işte sitenin bütün tasarımını bir tanesinin yaptığı, e, bir aşamadaydık. Sonra gördüm ki onlar benim kadar istekli değillermiş. Site biraz bana kaldı. E, bana kalınca haliyle uzun süre yazı yazılamama durumları oldu. E, sitenin şu anki hali, yani ben buna Volume iki diyorum. E, iki bin on yedi Temmuz, e, kanalın şey pardon e, sitenin alan adı yenileme tarihi gelmişti. E, ya kapatacaktım, gidecektim e, ve böylesi değerli bir e, domain name'i, e, uçsuz bucaksız boşluklara salacaktım. Ya da e, işi elime alacaktım. E, hosting işini de tasarım işini de kendi başıma yapmaya çalışacak ve e, hala yazı yazma e, arzumu tatmin edecektim. İkinci yolu seçtim. E, işte bu WordPress, şu an gördüğünüz şey WordPress tabanlı bir hosting aldım GoDaddy'den ve yazmaya başladım. Yazdıkça gördüm ki e, aslında yazı yazmaya çok fazla vakit bulamıyormuşum. <laughs> O yüzden içinde çok güzel yazıları olsa da e, böyle düzenli sürekli yazı yazılan bir site asla olamadı ne yazık ki. Böyle ara ara gaza gelip yazdığım, genelde o da domaini yenileme tarihlerine denk gelir. E, böyle yazı basarım ya da Onur'un işte yeni çizgi roman çıkarttığı ve benim mutlaka paylaşmam gerek dediğim bir şeyler olduğu noktada e, yazı yazılır. E, siteyle ilgili bir düzenleme yapacağım. Şu YouTube işini tam hallettikten sonra orayı da lütfen takip edin. E, güzel bir arşivi var. E, devam edecek e, yazılarım. E, ama şimdilik biraz boşlamış gibiyim, en azından bir aya yakın süredir.
Sanıyorum buradan AltDünya'nın e, YouTube kanalına, yani şu an içinde bulunduğunuz kanala gelmemiz mantıklı. E, burası aslında şöyle oldu. E, böyle gene yazı yazamadığım bir dönemde ya bu public domain işleri Türkçe altyazı yazılı olarak paylaşsam acaba buradan bir şeyler çıkar mı diye başlayan, fakat e, bir altyazı bulmanın zorluğu, e, İngilizce var genelde, onu çevirmem gerekiyor. Yani bana ekstradan bir iş yükü <laughs> çıkartıyor. İkincisi de eski işlerin kalitesi e, bizi çok tatmin edecek noktada mı şu aşamada? E, bunu bunun konusunda olumsuz bir yaklaşım sergilediğim için bu işten Superman'in bu eski çizgi romanlarını, kırklı yıllardaki çizgi, çizgi filmlerini paylaştıktan sonra vazgeçtim. İkinci aşaması AltDünya'nın, e, YouTube kanalımızın. E, eski yazılara bakarken bazı e, kullandığım, YouTube'dan aldığım videoların silindiğini gördüm. E, ya da işte ne bileyim paylaşıma kapatılmış bir şeyler olmuş falan. O yüzden bazı yazılar o videosuz olmaya başlıyordu. O yüzden dedim ki ya fragmandır, introdur bunlar e, telif hakkına çok takılı kalacak şeyler değillerdir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla bunları buraya yükleyeyim, en azından kendi sitem üzerinden e, paylaşırım. Yazıların içindeki videoların kaybolmamasına vesile olurum. Bir şans da işte izleyen biri de oradaki yazıya tıklayıp aa bak bu e, böyle bir yazı varmış deyip kanala gelir, şey siteye gelirseydi de ne mutluydu bana. Bu ikinci aşama. İkinci aşamadan sonra üçüncü aşamamız var. Üçüncü aşama PlayStation dördün <laughs> kayıt özelliğini keşfettiğim dönem. Ee, dedim ki burada oyun oynarken işte bu share button'ı var direkt PlayStation dörtte. Ona basınca oynadığınızı kaydediyor. Dedim ben bunu e, bir nevi işte hani gameplay tarzı, ne bileyim kendim çok izlediğim bu all karakter, all kostüm paylaşımları gibi şeyleri buradan yaparım diye düşündüm. Ama sonradan e, onunla da uğraşmaya çok sıcak bakmadım. <laughs> Sıkıldım. E, iş güç olunca her şey biraz şeye kalıyor. E, bu bir, iki, üçüncü aşamaydı. E, burada fragmanlar vesaire var. Dördüncü aşama aslında Muder'le başlıyor. E, eski Game Show yazarlarından Muder Bey. E, kendisiyle AltDünya için bir röportaj yapmayı düşünmüştüm. O da tamam yapalım dedi. Ben böyle soruları hazırladım. Yazılı olarak hepsi. E, gönderdim maille. E, Muder tabii sıradan bir insan olmadığı için e, bana normal yazıyla değil <laughs> videoyla döndü. Ve videolar o kadar güzeldi ki ee, bunu nerede paylaşabilirim diye düşündüm ve dedim ki aa benim e, şeyim var, kanalım var. Bu kanala yükleyeyim. E, ve sonra kanalın ilk orijinal içeriği olarak e, burada yer aldılar. E, ve biraz izlenince de daha da motive oldum. Bu kanalda bir şeyler yapmalıyım e, diye düşünmeye başladım. Bunların hepsi bir yıl önce oluyor. E, ne yapabilirim diye düşündüm. Çok yaratıcı olmadığım için. Eski oyun müzikleri yazım vardı. Ondaki videoları editleyip buraya koymak mantıklı geldi. Yani editlemek derken yani şu logoyu koyup e, birazcık da oynaştırmak. <laughs> Bu kadar. E, verdiğim emek buydu. E, bunları yaptım. Sonra e, eski arşivlerimde Doktor Horrible'ın ve işte Mortal Kombat Rebirth'ün şeylerini görünce, e, videolarını görünce bunların telifte çok sorun yaratmayacağını düşünüp onları ekleyeyim. Belki oradan birkaç izlenme alırsak ne mutlu bize. Hem de bunlara inceleme yazısı yazdım. E, sitede yorum yazısı yazdım. E, onlara güzel olur dedim. Ama şu andaki AltDünya'nın beşinci evresi dediğimiz nokta e, işten ayrılıp kendime oyuna vermemle başlıyor. E, oyun oynarken dedim ki ben bu oynadığım oyunları insanlara paylaşmak istiyorum. E, bir bunu izleyecek insanlar olduğunu da düşünüyordum. E, çünkü YouTube'un e, geneline baktığınızda hep böyle yeni, multiplayer, hep aynı oyunların olduğunu görürsünüz. Böyle alternatif oyunlar biraz daha azdır. Eski oyunlar özellikle eski ve güzel oyunlar daha az yer buluyorlar. E, dedim ki böyle bir açık var, ben bu açığı kapatabilir miyim? E, dedim ve e, bir ay önce Plants versus. Zombies'le e, başladık. Oyun oynadım, oynadım, oynadım. Sonra sıkıldım. Daha doğrusu e, bir oyun kanalı olmak benim tam istediğim şey değildi. E, gene evet çok oyun oynarım, oynuyorum. E, ama e, başka şeyler de olmalı dedim. Ve işte Game Show arşivlerimi açtım. E, şu an arkamda da görmüş oldunuz şuralarda. E, çok güzel bir çizgi roman arşivim var. Dergi arşivim var. E, oyun arşivim de var ama e, onlar çok çalışan oyunlar değiller artık. <laughs> Bir ara o kutulu oyunlarımı da size gösteririm. E, neyse. E, arşivlerimi paylaşmak güzel olur dedim. Sonra burada kalmadım. Dedim ki bu diğer kanallardaki bu e, short videolarına da çok e, ben severek izliyorum. E, acaba böyle şeyler de yapabilir miyim diye düşündüm. Hemen nasıl yapıldığını öğrenip e, şöyle küçük küçük burada farklı fikirlerim var. E, gelen yorumlar da aynı <laughs> e, görüşte. E, böyle şeyler de yapmayı planlıyordum. Bunlara da başladık. E, sonra canlı yayın işinde internet hızım yeterli değilmiş. Onu birkaç test sonrasında gördük. E, Twitch'te de o yüzden şu an yokuz. E, bakalım işte kardeşimin internet hızımı arttırmasını bekliyoruz. Arttırırsa can, oyunları da canlı canlı oynama imkanımız olabilir. E, ve daha güzel sohbetli şekilde ilerleriz.
E, ama en azından belirli konulardaki yorumlarıma böyle işte e, kaydet, editle, koy, gönder e, olmasın. Artı mesela işte stand-up şeyinde Akın katıldı yayına. Çok keyifliydi. Birilerinin sizi izliyor olması, sizin onlara reaksiyon veriyor olmanız güzel oluyor. E, benim sadece bir şeyler anlatmam kadar. E, bu tarz şeyleri de e, arttırmayı planlıyorum. E, community'miz var. E, kitlemiz. E, burada da şimdi evet, ben sevdiğim işleri yapmak için bu kanal var. E, tümüyle benim e, üzerimden ilerliyor olsa da sizlerin görüşleri, sizlerin bizi izliyor olmanız, beni izliyor olmanız e, çok değerli. O yüzden burada da ara ara paylaşımlar yapıp e, acaba ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz bunları e, görmek istiyorum. E, o açıdan kanalımız şu anda bu şekilde. E, büyümesini istiyorum. E, hatta bunun bana bir getirisi olmasını istiyorum ki tek işim bu olsun. Buraya odaklanabileyim. İşte Steam arşivimde bin üç yüz tane oyun var. Ee, işte diğer G O G'da, e, efendime söyleyeyim Epic Games'e vesaire falan da bir sürü oyunum var. Bunların hepsini sizlerle paylaşmak, sizlerle beraber oynamak. E, ne kadar kötü bir oyuncu olduğumu yüzüme vurmanız. E, sizin istediğiniz oyunları oynayıp aa, beraber bir şeyler keşfetmek. Bu oyunda böyle bir şey varmış. E, bu oyunda böyle bir oyundu. Vay hey gidi günler, nostalji yapmak gibi hayallerim var. Bunu gerçekleştirmem için sizlerin kanala abone olmanızı, e, videolarımızı izleyip e, beğendiklerinizi beğenmenizi, e, onun dışında <clears throat> e, canlı yayınlara katılırsanız ki çok sizin <laughs> işte olduğunuz saatlerde büyük ihtimalle hep yayın yapıyor oluruz ama gene de orada olmanızı istiyor olacağız. E, sizlerle beraber büyüyeceğiz. Sizlerle beraber daha güzel içerikler sunuyor olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, AltDünya'nın geçmişi böyle. Geleceğini hep beraber yaratacağız. <laughs> Hiç tasarlamadan bir son cümle. Süper. Ee, evet, doğaçlama bu kadar oluyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.